Tamam, abi olsun kurt.
Ben kurbağa.
Hepinizi yakalayabilir. Tamam mı? Sen şuraya çadırın içine gir kurt. Önce ben masalı hemencik kısacık anlatayım, tamam mı?
Tamam. Ben kurtum, ben kurtum.
Bu masalımızda koyunlar var, köylüler var. Bir tane de çok kötü kalpli bir kurt var.
Köylüler mi?
Ama orada bir tane de çoban var.
Minecraft'taki.
Çoban da ben olayım mı?
Tamam.
Tamam.
Ben de oradan. Ben de oradan.
Sen de oynayacaksın, evet. Köylüler buraya gelsin.
Ben de sonra.
Burada çalışıyor köylüler. Bu minderleri diziyormuş, tamam mı?
Görkem, sen köylü olmak ister misin?
Tarlaya bir şeyler dikiyorsunuz.
İstemem.
Sen ne o?
Biz de önce anneannemin evine girmiştik.
Ben çobanım. Siz de koyun olun, tamam mı ikiniz? Olur mu Sevda? Hadi bakalım.
Değil
Koyunlar ne yapar? Koyunlar ne yapar?
Me, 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 me.
Gelsin koyunlar. Me, me. Otlar yerler değil mi? Şakacıktan yiyormuş gibi yapın. Ben de çobanım. Gel bakalım Görkem. Burası köylü, siz tarlada bir şeyler dikiyorsunuz. Şimdi çoban koyunlarını otlatmaya gelmiş. Köylüler tarlada. Koyunlar nerede? Otluyorlar değil mi? Yeşillik alanlarda karınlarını doyuruyorlar.
Evet. Evet diyor açayım.
Ben şimdi diyeceğim ki çocuklar, köylüler yetişin, kurt var, koyunlarınızı hep yiyor diyeceğim. Siz hemen koşarak geleceksiniz. Ama elinize ben bir şeyler vereceğim, tamam mı? Böyle çapa yapıyormuşsunuz.
Sopa filan.
Aynen, çapa falan tabii. Sen baba çapa yapıyormuşsun şakacıktan.
Tamam.
Sen de hortumla suluyorsun Görkem.
Tamam.
Tamam mı? Bahçeni suluyorsun.
Yap.
Hadi.
Zaten pıs yapacaksın.
Bak bak orada pıs diye suluyorsun.
Tamam.
Ben şimdi sesleniyorum.
Belki öyle pıs yap.
Köylüler yetişin, kurt var. Sen değil. Ben sana işaret edeceğim gel diye, tamam mı?
Ha.
Ben şimdi köylüleri kandırıyorum. Şaka yapıyorum yani size, tamam mı? Siz hemen geleceksiniz. Hani nerede nerede diyeceksiniz, tamam mı?
Nerede? Nerede?
Ben sizi kandırdım ya. Ha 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 ha. Siz kızıyorsunuz. Of ya, işimiz gücümüz var.
Of ya.
Bizi işimizden gücümüzden alıkoyuyorsun diye kızarak tekrar işinize bakıyorsunuz.
İşimiz gücümüz var. Görkem gelmemiş.
Islat ıslat Görkem, buraları da ıslat. Evet. Ben tekrar bağıracağım, tamam mı? Gene şaka yapacağım. Köylüler yetişin, kurt geldi. Koyunlarınızı yiyor.
Görkem koş.
Hani nerede nerede?
Nerede? Nerede?
Şaka yaptım, sizi kandırdım. Ha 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 ha. Şimdi işaret edeceğim. Bir gün kurtçuka gelmiş, çobanı korku almış.
Bu ne? Ha.
Kimse koşup gelmemiş, yalancıyı kurt yemiştir.
Ben Görkem gideyim.
Şimdi işaret ediyorum, tamam mı? Tekrar bağıracağım ama bu sefer siz diyeceksiniz ki aman yine bizi kandırıyor ya. Kurt falan yok aslında diyeceksiniz, tamam mı?
Görkem aptal diyeceksin.
Ama bu sefer gerçek geliyor kurt.
Hadi de.
Siz şimdi geziniyorsunuz. Me, me Karınlarınızı doyurun güzelce. Aa, köylüleri ne güzel kandırdım ya. Çok eğlendim. Ha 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 ha. Kurt geliyor şimdi yavaş yavaş. Köylüler yetişin, kurt var. Siz diyorsunuz ki hayır, nerede nerede diyorsunuz.
Nerede nerede?
Pardon, siz gelmiyorsunuz ya, yine bizi kandırıyor falan diyorsunuz, tamam mı? Yine bizi kandırdı ya, boş ver gitmeyelim. Ama kurt gerçekten geldi. Köylüler yetişin, kurt geldi. Sen yakalamaya çalışıyorsun. Kuzular kaçın kaçın kaçın. Kaçın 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 kaçın. Kaç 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 kaç. Görkem yetişin, kurt yiyor, kurt yiyor, kuzularınızı yiyor bak. Görkem. Yakalamaya çalış. Hepsini yakaladın mı? Sok şeyin çadırın içine. Sok çadırın içine onları. Kuzuları yedin ya, şimdi çadırın içine atıyorsun onları. Gel gel gel.
Bakın sen.
Sevilay gir çadırın içine. Gir, yakaladı sizi.
Bence böyle oyun oynamayalım.
Ne oynayalım? Hah.
Size bir şey diyeceğim.
Söyle bakalım, bir fikrin varsa paylaşabiliriz.
Şu oyunu.
Hangi oyunu?
Şu.
Göster bana.
Mutfak setini. Şu turuncu olan ve böyle mor olanı, tam şu.
Turuncuyla mor.